Evet, merhabalar, ben sosyal güvenlik uzmanı Ersin Konar. EYT ile ilgili bir açıklama da biz yapalım. Şimdi biliyorsunuz emeklilikte yaşa takılanlar, ben de dahil, zaten biz yaş şartına takıldık. Yani dolayısıyla verilmiş hakkın üzerine şu anda söylemler var. Meclis kulislerinde yok 48 yaş, 50 yaş, 50 yaş, 52 yaş diye söylemler var. Bu söylemler olacaktır, konuşulacaktır. Tabii ki bir hazırlık yapılıyor ama EYT'nin gerçek şartı 5000 gündür. Bunu hepimiz biliyoruz. Yaş şartının kaldırılmasıdır. Ve ben onun 5000 gün olarak ve yaş şartı kaldırılmış şekilde çıkacağına inanıyorum. Yani elbette meclis kulislerinde bunlar konuşulacak, dışarı sızacak. Ama EYT'de yaşa takılanları bir daha yaşa takmayacaklarına emin olabilirsiniz. Ben böyle bir şey olduğuna inanmıyorum. Ha, nabız yoklanır mı? Nabız elbette yoklanır ama EYT 5000 gün olarak gelecek diye düşünüyorum. Siz de düşüncenizden vazgeçmeyin ve yaş şartı kaldırılmış şekilde geleceğine yani inanıyorum. Tekrar söylüyorum, EYT Sayın Bakanımızın elbette çalışmaları oluyor. Geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanımızla ve Hazine Bakanımızla beraber toplantı yaptılar. Bunlar hepsi masaya konuluyor. Bu teklifler sunuluyor. Bu böyle olsa böyle olur. Bundan sunuluyor ama bu emeklilikte yaşa takılanların 5000 gün üzerinden ve yaş şartı kaldırılmadan EYT kapsamından çıkmayacağını herkes biliyor ve bizler de onun bu şekilde geleceğine inanıyoruz. Onun için bence rahat olun. Bunlar duyulacak. 48'de duyulacak, 50'de duyulacak ama en sonunda 5000 gün olarak ve yaş şartı kaldırılmış şekilde 8 Eylül 99'a kadar girişi olan kardeşlerimiz EYT'den emekli edilecek. İnşallah hep beraber bu videoyu o zaman Ersin Bey doğru konuşmuş diyeceksiniz, göreceksiniz. Görüşürüz.